Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz C S G O'ya yine güzel bir güncelleme geldi güven faktörüyle alakalı. Ona geçmeden önce yine bir ufak çekilişimizden bahsedeceğim. A K Asimov. Evet, bu videomuz yüz elli like'a geldiğinde bu bebek sizin olabilir. Steam kullanıcı adınızı yorum olarak bırakmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman şimdi güncellememizden bilgilere geçelim. Şimdi bir önceki çekilişimizde biliyorsunuz bizim forumumuza arkadaşlarımız yorumlarını bıraktılar, istemiş oldukları oyunlarını belirttiler. O zaman şimdi Steam yaz indirimleri bitmeden hemen şu kardeşlerimizi bir sevindirelim. Evet, bir arkadaşımız Tolga. Ne istemişti bizden? E T S iki istemişti. Tolga kardeşimizin E T S ikisi. Evet, ilk onunla başlayalım. Diğer yorumlara da baktım. Bazı arkadaşlarımız direkt Mount and Blade istemişler. Yani oraya bir liste koyduk. Oraya bakabilirdiniz arkadaşlar. Çok yani Mount and Blade istemek ne abi orada sana sonuçta hayırlısı olsun. İlk kardeşimize hediyemizi gönderiyoruz. Evet, Tolga büyük ihtimalle bizimle beraber E T S konvoylarında şenlenecek. Bir sonraki arkadaşımız, kendisini tanımıyorum. Şimdi onun hediyesine geçeceğiz. Bizden oyun kazanan güzel arkadaşımız Dead by Daylight istemiş. O da bizim listemizdeydi. Oyun hediye listemizdeydi. Sepete ekle diyoruz. Evet, hediye olarak satın al. Neymiş arkadaşımızın nicki? Saydık. Bulalım bakalım şunu ya, nasıl bir şeymiş bu? Say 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 say. Nerede bu, nerede bu? Bulacağım. Daha yeni ekledim arkadaşımızı. Daha yeni ekledim. Büyük ihtimalle çok şaşıracaktır. Evet, ona hediyesini gönderiyoruz. Hayırlısı olsun kardeşim, hadi bakalım. Bu arkadaşlarımız bizim YouTube kanalımıza like, yorum ve bütün videolarımızı beğenen arkadaşlarımız. O yüzden siz de videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like, yani o, o önemli bir şey. Gönderelim kardeşimize. Evet, sıradaki arkadaşımız Kudret. Ne istemiş bizden? Human. Bu oyunu çok fazla istemişsiniz. O yüzden birkaç kişiye bu oyun gidecek. Kudret Bey, bu sefer Steam'e Kudret yazmadık. Sen de gördün. Hediye olarak sahibini al. Yaklaşık kaç on arkadaşımız bizden oyun kazanacak. Evet. Ah, Kratos. Ben onu listeye yazmamıştım. Dur onu da dur onu da bir güzellik bir şey yapayım. Ne göndersem acaba ona?
Bıçak çekilişine de hemen buradan sonra geçiyoruz abi. Evet. Kudretimize de gönderelim. Yeni sınava girdi. İnşallah istemiş olduğu yeri kazanır. Ama mutlu olur. Bakarsınız Edirne'ye gelir benimle beraber. Burada Edirne'de. Bir de bak bir kişi daha ne istemiş bu? Human. Human. Yalnız bu kardeşimiz Hüseyin Uzun. Hüseyin Uzun'u nereden biliyoruz abi? Hüseyin Uzun, Samet. Aa, Samet'i de eklemedik, dur. Bunu onu veriyorsak Samet'e de mi Human versek acaba? Ya da Samet'e direkt hentai verelim. Ya o yayınlarda bahsetmişti istiyorum falan diye. Bu kardeşimizin ismi neymiş? Hemen bakıyorum. Nerede bu Ziya? Ziya buydu inşallah. Ziya. Dur. Soy isminden dolayı ona güzel bir şakalı bir şey yazayım. Tamam. Sevinir herhalde. A K kırk yedi çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle C S G O ile ilgili son demeyeyim de öyle gözüküyor. Evet, Ziya'ya da hediyesini verdik. Brumer. Brumer, dur Brumer. Brumer yazmışız listede. Sniper ne istemiş bizden? Sniper Ghost Warrior üç. Bende var mı bu oyun ya? Bende yok, adama gönderiyoruz. Vay be, bak bir kendime bir ona mı alsam? Dur şimdi hediyeleri bitirelim, kendimize de bakacağız. Bu arada Steam yaz indirimlerinde neler yaptınız? Bayağı bir oyun aldınız büyük ihtimalle. Brumer en başlarda olması gerekiyor. Tolga'ya hediye verdik mi ya? Vermediysek bir daha mı versek? Brumer. Bak Sniper istek listesindeymiş zaten. Isırırım. Hayırlısı olsun canım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Peki bu güven faktörü ne işe yarayacak? Untrusted yazdıktan sonra neler olacak? Bu güven faktörü ben pek güvenmiyorum yani. Source ikiye geçilmeden bu işler düzelmez. C S G O toparlamaz abi. Kim var sırada? Ama benim gerçekten eskiden çok sevdiğim Onur kardeşim vardı. Onur kardeşim biraz yüksek bir hediye istemiş. Ama ona feda olsun. Ona feda olsun. Neredeymiş? Hediye olarak satın al. Bende de yokmuş bu Pumble. Alsak mı acaba? Steam'dekini değiştire değiştire bir hal oldu. Onu da şuradan bir bulalım. Buydu büyük ihtimalle. Değiştire değiştire kendisini... Onur Bey hayırlısı olsun. Evet. İmzamızı atalım. Tamam, devam et. Kardeşimize hediyemizi gönderelim. Evet, bizim forumumuza yorum atan arkadaşlarımız onların arasından. Aa, Palegra mı? Nasıl ya? Palegra. Bizim Palegra. Zengin olan. Assetto Corsa.
Cidden Assetto Corsa mı istedi bu ya? Ay, evet, direksiyon seti var arkadaşımızın, evet. O yüzden istedi. Bu paketi de istemiş. Olmazsa bunu da ver demiş. Ama şimdi yani Palegra'cığım biliyorsun çok fazla arkadaşımızı sevindirmemiz lazım. Sen buna yarım sevineceksin ama. <laughs> Seni es geçmediğime şükret lan. Cüngük. L M O F. Son anda yorum attın sen orayı. Ben biliyorum, sen hatta şeye de basmadın. Övgüvere de basmadın. Ödülvere de basmadın. Sabah bir uyanacak Palegra. Aa abi oyun mu attın abi? Aa, bizim Twitch yayınlarımızda bayağı bir şenlendiğimiz arkadaşımız. Evet. Satın al. Kim kaldı? Kratos'um kaldı, bir de Executors'um kaldı. Executors. O da güzel bir karar. Kratos'a ne gönderelim ya? Human Fall Flat oynar mı çocuk? Ya da Garry's Mod mu? Garry's Mod da oynayabilir. Sepete ekle. Nasıf vardı bizim ya, Nasıf. Gel. Ne yorum attı ne bir şey attı ama Nasıf'ı da sevindirelim. Nerede Nasıf? Ah, Nasıf ilk sırada çıktın. Hemen imzamızı da atalım. Bıçak çekilişini hemen yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra biliyorsunuz bu video yüz elli like'a geldiğinde Nasıf'a da Garry's modu verdik. Kim kaldı? Kratos. Dur, bir E T S'm daha var. İsmini söyledik, kendini söylemedik ama. Dur. Hemen. Bak sesleri de duyuyorsunuz. Tabi erken kalkan yol alır. C S'ye güncelleme geldi, uyan. Güven faktörü geldi. Bir işe yarayacak mı? Hayır. Untrusted yazdığın zaman başlatma seçeneklerini. Son bir kişi. Kratos kaldı. Bütün video boyunca Kratos'un ismini söyleyip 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 onu unutmak olur mu? Yapalım mı öyle bir şey? Yapmayalım ya. Ayıp olur çocuğumuza. Ayıp olur kardeşime. Ne vereyim ben? Görkem'e ne vereyim ya? Görkem ne, ne sever ki Görkem? Human Fall Flat oynar mı acaba? Dur bakalım, belki Sametlerle beraber şey yaparsa. Hediye olarak satın al. Samet'e de o zaman. Görkem'e veriyorsak Kratos'a. Kratos'a veriyorsak Samet'e de bir verelim. Nerede bu? Kratos.
Tamam, Görkem'i de bulduk. Alıcının adı Görki. Hayırlısı olsun. Artık hızlı yaz- yazmak istiyorum çünkü artık video bitsin. Gönder. Samet'e Twitch'te abone olduk ama ona da bir hediye... Ya unutmayalım Samet'imiz. Bak son zamanlarda morali de bozuk. Ona da bir human verelim. Yoktur inşallah human'ı. İşin Samet'e verdik, Tolga'ya vermedik. E bu da sonuncu olsun o zaman, değil mi? Neredeydi bizim Samet? Samet Gio. Twitch'te yayın yapıyor arkadaşımız. Samet, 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 Samet. Ah, Samet'te varmış ya. E onda varmış. Ne yapacağız? O zaman kime? O da öyle kaldı o zaman. Abicim artık bıçak çekilişine geçelim. Evet, like'ları yorumları attınız. Hemen bıçak çekilişine geçelim. Videomuzun linkini yapıştırdık. Hadi geçelim bıçak çekilişine. Evet, geçtik bıçak çekilişimize. Yedeğe gerek yok. Her kullanıcıyı bir kez say. Hızlıdan bütün yorumları tespit etti. Bakalım hangi şanslı kardeşimize çıkacak. Şunu hemen bir saniye yapalım. Çekilişi başlattık. Evet. Kazanan arkadaşımız belli. üç gün içerisinde bize ulaşırsa kendisine bıçağı te- teslim edeceğiz. Evet, şimdi sırada neyimiz var? A K kırk yedi Redline'ımız var. Arkadaşlar katılmayı unutmayın. Aşağı like atıp yorum atıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hediyeler devam edecek. Hadi bakalım.